Evet, selamlar arkadaşlar. Bugün hiç kimsede e, yaptığını görmediğim, yani YouTube'da video olarak rastlamadığım, kendimin de merak ettiği bir slot olan Köpek Adası'nda bulunan e, Black Pirate Member ve Black Pirate Kaptan yaratıklarını keseceğiz. E, burada bin tane ya da işte bin beş yüz ya da iki bin, yani artık yorgunluğuma bağlı bu seviyede bir yaratık kesmek istiyorum. on bin dört yaratığımız var şu ana kadar kestiğimiz. İtem olarak hiçbir şeyimiz yok. Premiumumuz yok. Sadece bir tane lootumuz var. Lootumuz da sıfır coins'te ayarlı. Şöyle göstereyim. Şurada gördüğünüz gibi. Sadece üstümüzde biraz para var. Bunu da kendimize P M atıp bir nokta üç yüz on üç on dört diyebiliriz zaten. Bu bizim paramız sadece. Başka hiçbir şeyimiz yok. Bir tane de monster'ımız var. Monster alırsak tekrar şey yaparız. Ben bir başlayayım. Bir drop alırsak görüşürüz. Almazsak da artık, eee, bir hal çaresine bakacağız. Eee, bir kısımda zaten hızlandırır gösteririm. Hem de kestiğimi de görürsünüz siz de. Bu şekilde başladık. Bakalım. Umarım monster falan alırız. Güzel olur. Size iyi seyirler.
Went down with us sinking. Went down with us sinking.
Evet arkadaşlar, bir beş yüz tane kestik bu yaratıklardan, yani beş yüz kırk tane hatta. Ne aldık desek sadece üç yüz K'ya yakın bir para aldık. Ben yine kesmeye devam ediyorum. Hani çok bir şey atacakmış gibi durmuyor. Tabii bunun premium etkeni vesairesi de var. Şimdi premium olmuş olsa burası daha fazla para atacak. İki katı para atacak. İşte X ona göre gelecek. Şunların kestiğiniz zaman bir boss çıkıyor. Bunu kesmenize de gerek yok. Çok bir para attığı yok. Kendi kendilerine tekrar ölüyorlar. Ben sadece bunları kesip geçiyorum. Bu şekilde kesmeye devam ediyorum. Ee, yarım saat falan sürdü bunların hepsini kesmek. Yani beş yüz küsür taneyi. Yani burası seri çıkıyor. Yani X kasmak için sıfırdan başladığınızda makul olabilir. Hani görev değil de X'le kasacağım derseniz. Onun dışında devam ediyorum. Bir drop alma ihtimalimiz yok da olur da kazara vesaire bir şey alırsak kayda girerim tekrar. İyi seyirler.
Evet arkadaşlar, tam tamına bin yüz tane yaratık kesmiş olduk. Küsuratı da var hatta. bin yüz otuz bir tane yaratık kesmiş olduk. Bu kestiklerimizden ne aldık diyecek olursak şöyle P M atmıştık zaten kendimize. bin üç yüz on dört paramız vardı. Yani beş yüz on K bir para kasmış olduk bin tane de. Ee, devam etmek, edip etmeme konusunda bir kararsızlığım var. Hani bir karar verirsem olmadı bir bin beş yüze veya iki bine daha tamamlamaya çalışabilirim. iki bine tamamlayalım biz bu seride. Hani bin tane de belki premiumsuzluğumuzun oluşundan kaynaklı bir dropsuzluğumuz olmuştur. Biz bir iki bine tamamlayalım bunu hızlı bir şekilde. iki bin tane de bir drop almazsak daha da devam etmeyiz. Ama X olarak dediğim gibi hani güzel bir X bırakıyor burası. Ee, iki level atladım geldiğimden beri. Coins olarak da premiumla kestiğinizde örnek veriyorum Gold Pre'nin üstündeki prelerde iki katı para verdiği için yani burada, burada bir buçuk iki K'ya yakın para alacaksınız. Ee, bu da yeni serverda size hem X P hem para yönünden sizi biraz daha öne çıkartabilir. Yani deneyebilirsiniz. Sakinlik açısından ve buradaki slotlar çok hızlı çıkıyor. Belki daha düşük levellerde Monster Stone'da alabilirsiniz. Biz bir iki bine tamamlayalım. iki binde görüşmek üzere.
Together we'll fall apart. We'll fall apart, I know that we're a mess. And I know that you're trying your best. And you're calling me too over dramatically talk to me. And it's so funny, you're all I wanted. And I can't talk, want you out my life. So just say none. I'll wait for days if you ain't one. I'll just say none. So stay with me. You know that I'll follow. I can't breathe. Together we'll fall apart. Stay here right in my arms, and we'll start again. So stay with me. Together we'll fall apart. Together we'll fall apart. Together we'll fall apart. Just stay here right in my arms, and we'll start again. So stay with me. Together we'll fall apart.
Say I'm cold-hearted, but I'm just getting started. Got my eyes on the target. No, no. You're the better ones, you kingdom come. I'll never run. Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world, you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty. Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world, you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty. They'll be calling me royalty. Say I'm dangerous 'cause I broke all the cages. No, I didn't take it. No, no. There are people that I guess they'll never learn. Every time I break, there's just more pain to burn. So never, never, never learn. Till the battle's won, till kingdom come. I'll never run. Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world, you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty. Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world, you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty. They'll be
Evet arkadaşlar. Son iki yaratığımız kaldı. İkisini de kestik mi tam tamına iki bin tane yaratık kesmiş olduk. on bin dörttü zaten kestiğimiz yaratık. Hadi şunu da keselim. Bir fazlamız olsun. Ne aldık? Hiçbir bok almadık.
Terbiyesizlik yapma ya. Terbiyesiz adam. Ayıptır ya.
<laughs> Sadece bir em bir para aldık. Başka da bir şey yok. Ne kadar sürede kestik derseniz de yaklaşık bir, bir saat elli dakika falan sürdü herhalde. Hepsini kesmemiz. Gördüğünüz gibi bin üç yüz on dört bir paramız vardı. iki bin üç yüz, iki bin otuz bir oldu yani. Bir em bile değil. bir dokuz yüz para kasmışız. Bu şekilde bir slottu burası. Ben merak ediyordum açıkçası. Belki burayı görenleriniz vardır, görmeyeniniz vardır. Görmeyenler için de göstermiş olduk. Ha, karakter kasmak için güzel bir yer. Premiumunuz varsa eğer yani güzel X veriyor. Bir, bir buçuk K falan bir X veriyor. Premium olsa daha fazla alırsınız. Bu şekilde bir slottu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, biliyorsunuz bu karakter aynı zamanda sıfırdan serisinin bir karakteri. Ee, bu seriye de destek verirseniz teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Serinin diğer bölümlerinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.